Kaçmasına izin vermeyin. Takip edin. Yakalayın, yakalayın onu.
Yakalayın onu. Hadi acele et eşek bozuntusu.
Dikkat et!
Hadi atla. Lanet olsun, ne yapıyorsun? Duyuyor musun ne? Çabuk ol.
Hadi!
Hadi.
Acele
Bu
Ah, onu
edin!
taraftan.
şimdi yakalayacağım.
Karşıda! İşte orada!
Hadi.
Antilop Maraca'ya aittir.
Siz hepimizden daha büyük ve daha akıllısınız majesteleri. Onu bu tarafa sürün.
Onu bu tarafa sürün Altes. Onu sizin için öldüreceğim.
Aa, bu altın. Altın bu.
Ah, bu antilop büyülü, inanılmaz.
Altın.
Oo.
Altın.
Yakalayın onu.
Tamam tamam. O yakalanmalı. O büyülü yakalanması lazım. Ben de bu altınları istiyorum. Aa, bu harika.
Devam et, devam et. Daha sonra dinleneceğiz.
Hadi! İşte karşıda!
Hadi bu taraftan.
Orada!
Bu taraftan hadi.
Acele edin!
Avcılar. Seni mi avlıyorlar? Sen gerçekten çok güzel görünüyorsun. Sen avlamak için fazla güzelsin. Seni saklamalıyım. Benimle gel. Şuraya saklan. Altın mı?
Bu taraftan!
Seni bu yüzden avlıyor
Kaçmasına izin
Bu
olmalılar.
vermeyin!
taraftan hadi.
Bu altınları bir an önce yok etmeliyim. Şu hale bak. Ne yapacağım şimdi?
Hadi.
Nerede bu?
Durun. Bunlar onun izlerine benziyor. Maraca'nın önünde diz çök.
Majesteleri.
Altın antilop nerede? Nerede o ufaklık, söyle bana.
Evet, haklısınız. O gerçekten buradan geçti majesteleri. Ama çalılıkların arasından geçip ormana doğru kaçtı.
İzlerine bakılırsa burada durmuş olmalı. Umarım bana yalan söylemiyorsundur ufaklık, yoksa...
Altes, bırakın kafasını keseyim.
Gidip çalılıkları kontrol et, hadi çabuk ol. Şimdi doğru mu yoksa yalan mı söylediğini göreceğiz. Şimdiden söyleyeyim, eğer yalan söylüyorsan seni leoparlara atarım. Acıkmışa benziyorlar.
Majesteleri, bakın, bakın bunları çalıların arasında buldum. Altın paralar, altın.
Pekala, doğru söylediğin ortaya çıktı evlat, bu çok iyi. Dürüstlüğün sayesinde özel bir ödülü hak ettin. Altın paraları bana ver. Hadi. Hadi, bundan fazlası var. Evlat, dürüstlüğünden ötürü sana hayatını bağışlıyorum. Al bakalım. Hadi leoparları alın ve izini sürmeye devam edin.
Hadi gidelim ormana doğru.
Hadi bu taraftan hadi.
İlerleyin.
Teşekkür ederim küçük dostum. Hayatımı kurtardın. Bu iyiliğinin karşılığını vermeliyim. Bir dileğin var mı?
Bana hiçbir şey borçlu değilsin.
Sen gerçekten çok iyi kalpli birisin. Benim adım Vijaya. Ben bir antilopum. Ormanın derinliklerinde, eski şehrin ötesinde, Ospa dağlarının yakınında yaşarım. Yaşadığım yerde bambular mırıldanır, vahşi rüzgarlar eser. Altı küçük ayı yavrusu neşe içinde oynarken bir köpek ve kudretli kaplan tarafından korunur. Bir gün bana ihtiyacın olursa beni görmeye gel. Senin için birçok şeyi yapabilirim. Hayatımı kurtardın küçük dostum. Bunu asla unutmayacağım.
Görüşürüz Vijaya.
Bekle, bekle, tut onu.
Çabuk kaç.
Sakın kaçmasına izin verme. Bekle.
Merhaba.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
<laughs>
Gülmeyi kesecek misin artık zavallı aptal?
Bana da aptal olan sen misin gibi geldi.
Ya demek öyle. Neden kaçmasına izin verdin ha? Söyle bakalım.
Beni korkutuyorsun.
Yalan söyleme. Bana onun nereye gittiğini söyle yoksa seni babana götürürüm. Ve o sana dersini verir. Beni anladın mı küçük yaramaz?
Benim babam yok ki.
He, yetim misin? Pekala zavallı küçük yetim. Bana altın antilopun nerede olduğunu söyle. Hadi söyle bana. Sana bu güzel parlak altını verebilirim. Ne dersin? Bak harika bir altın.
Ben altın istemiyorum.
Ne? Daha fazla mı istiyorsun? Eğer hoşuna gidecekse sana daha fazlasını da verebilirim.
O altınlara ihtiyacım yok. Onları istemiyorum.
Demek antiloptan bir sürü altın alacağına inanıyorsun. Söyle o nerede? Söyle bana. Bak yoksa sinirlenmeye başlıyorum. Söyle, söyle o nerede? Onu istiyorum. Hadi söyle, söyle, söyle diyorum sana. Geri gel, geri gel küçük şeytan. Ben senden daha hızlıyım. Gel buraya. Gel buraya. Öp, öp, gel buraya. Bu sefer seni yakalayacağım. Gel buraya, gel. Hadi bana antilopun yerini söyle. Öp, gel buraya, gel, gel, gel. Seni yakaladım. İşte seni yakaladım ha. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Gel buraya. Maraç adına sana emrediyorum, buraya gel.
Emin misin?
Evet, yapmayın. Yapmayın. Lanet olsun, bunu ödeyeceksin. Bunu ödeyeceksin. Yemin ederim seni pişman edeceğim. Seni pişman edeceğim.
Ben bütün doğunun en kudretli maracasıyım. Büyülü bir varlığa sahip olmayı hak ediyorum. Bütün diğer maracalar büyülü bir şeylere sahip, büyük şeylere. Kuzey maracasının şimşek gibi hızlı uçabilen büyülü tahta bir atı var. Güney maracasının bir saniyede kendini gizemli bir kuşa çevirebilen ve göklere doğru uçabilen bir karısı var. Yılanlar ve flütler büyülü değil. Çekilin karşımdan.
Kaybol.
Ben gerçek büyü istiyorum. Hiç fena değil. Bu büyücülerin görüntüsü yılan oynatıcısından bile sıkıcı.
Defol büyücü.
Ne yazık, o mükemmel altın antilopu yakalayamadım. İşte o zaman büyülü bir şeyim olacaktı. Gerçekten büyülü. Sayal, benim sadık hizmetkarım, yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Majesteleri, yanlış bir şey mi yaptım yoksa?
Neden korkuyorsun? Benden korkmana gerek yok. Hadi buraya gel.
Majesteleri, bakın ben yanlış bir şey yapmadım.
Hayır, sadece altın antilop sayesinde bulduğun altın paraları görmek istedim.
Tabii, paralar. Evet, paralar.
Evet.
İşte.
Onları hazineme ekleyeceğim.
Ne?
Endişelenme. Sadece bu paraların gerçek olup olmadıklarını kontrol edeceğim o kadar. Sonra onları sana geri veririm.
Lütfen.
Endişelenme. Beni bu kadar yakından takip etmene gerek yok aptal. Bu altınlara sahip olmak için çok çaba sarf ettiğini biliyorum.
Bu çok doğru ama onları nereye götürüyorsunuz? Ama nereye gidiyorsunuz? Onları nereye götürüyorsunuz? Onları nereye götürüyorsunuz lütfen söyleyin bana.
Sadece senin altınlarını benimkilerle karşılaştırmak istiyorum. Korkmana gerek yok.
Seninkilerin de gerçek olduklarını söyleyebilmekten memnuniyet duyuyorum. Bunlar saf altın.
Ama Altes, altınlarımı sandığa sizinkilerin yanına attınız. Bunu niye yaptınız?
Hayır olamaz. Ben ne yaptım? Şimdi seninkileri benimkilerden nasıl ayıracağız?
Aa, lütfen, lütfen altınlarımı bana geri verin.
Peki ama ya yanılırsam, ya sana yanlışlıkla kendi altınlarımı verirsem?
Aa, sorun değil, hiç sorun değil.
Hayır olamaz. Hayır, bunu yapamam.
Gerçekten.
Altınlarımı kimseye veremem. Bu imkansız.
Ama efendim lütfen acıyın bana, lütfen, lütfen efendim.
Kaybol. Altınlarım yalnızca bana aittir. Altın antiloptan aldığım altınlarımı çaldın. Şansın var ki dostum, kafanı kestirmiyorum.
Ama efendim antilopu siz de yakalayabilirsiniz. Benim birkaç altınıma ihtiyacınız yok ki. Köyden küçük bir çocuk onu nerede bulabileceğimizi çok iyi biliyor efendim.
Altın antilopu bulabilir mi?
Evet, evet, evet majesteleri, evet.
Bana o çocuğu getirin.
Maracho derhal şatoya gitmeni emretti.
İyi ama neden? Ben kötü bir şey yapmadım ki.
Görevinizi yapın. Aa, cici kaplan, cici kaplan dur, sakin ol, imdat, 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 imdat.
Bu da ne? Bu da ne? Bir şey duydunuz mu ha? Kaplan! Kaplan! Dikkat edin.
Aa, kaplan dur, yapma, yapma. Beni rahat bırak. Aa, küçül küçül, korkmamam gerek, korkmamam gerek, ölmek istemiyorum. Ay ay, ay, muhafızlar, muhafızlar.
Sakın atlama. Biz burada değiliz.
Aa, beni koruyun. Aa, lütfen, lütfen kaplancık bana bir şey yapma. Tamam bak, ölmek istemiyorum. Aa, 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 lütfen ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Hadi. Defol buradan. Ait olduğun yere geri dön. Seni burada istemiyoruz. Defol buradan. Evine dön. Bir daha da geri gelme.
Muhafızlar, bu çocuğu durdurun ve onu Maraccio'ya götürün.
Beni Maraccio'ya mı götüreceksiniz? Hayatını kurtaran birine bunu mu yapıyorsun? Bu hiç adil bir şey değil.
Hayır, hayır, hiç boşuna böbürlenme. Kaplanı korkutan bendim. Zavallı hayvanın korkudan ödü patladı. Onu Maraccio'ya götürün. Hadi, derhal.
Pekala, benim sadık hizmetkarıma saldırma cüretinde bulunmuşsun. Elbiselerini yırtıp üzerine Hindistan cevizi fırlatmışsın.
Aa, başım.
Onun o küçük beynine zarar verebilirdin ve cezalandırılacaksın.
Ona bir kaplan saldırdı ve hayatını kurtardım.
Yalan söylüyor, bana saldıran oydu.
Altes, bırakın kafasını keseyim şunun.
Hayır, şimdi değil. Ufaklık, bütün bu suçların karşılığında bir bedel ödemen gerekiyor. 10 altın para. Ben merhametli biriyim.
Peki ya bana?
Aptal, bütün altın paralar sonunda Maraca'ya kalır. Senin bunu çoktan öğrenmiş olman gerekirdi. Ben asla yanılmam.
Ah Maraja, benim ne yazık ki 10 altınım yok.
Bana 10 altın para getirmen gerekiyor. Onları yarın güneş doğmadan bana getir. Yoksa yarın sabah kellene elveda diyebilirsin. Hadi kaybol. Sayal, sen onu takip edeceksin. Antilopu bulmaya ormana gittiğinde onun nerede saklandığını öğrenmiş olacağız.
Ay, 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 susun, susun dedim, susun. Defolun. Az kalsın kalpten gidiyordum. Ay, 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 defolun. Bunlar beni korkudan öldürecek. Ay.
Yılan! Yavruları yeme. Biraz süt al. İşte.
Teşekkür ederim küçük. Yavrularımı kurtardın. Peki ama ormanın içlerine kadar neden geldin?
Vijaya'yı arıyorum, altın antilobu. Onun yardımına ihtiyacım var.
Vijaya mı? Beni takip et. Buradan. Gel, seni ağaçların arasındaki kestirme bir yoldan geçireceğim.
Hadi bakalım. Şimdi her şey daha kolay olacak. Altın antilop Maraja'nın ve altınların bir kısmı da benim olacak.
Yavrularımdan daha fazla uzaklaşamam. Yola kendi başına devam etmelisin. İyi şanslar küçük kardeşim.
Hey, ne oluyor? Ha, şuna bakın. Merhaba. Benden korkmanıza gerek yok küçük dostlarım. İşte oldu.
Aa! Hayır.
Sana zarar vermek istemiyorum, endişelenme.
Aa! Aa!
Teşekkür ederim küçük kardeşim. Yavrularımı kurtardığını gördüm. <gasps> Ormanda ne arıyorsun peki?
Vijaya'yı arıyorum, altın antilopu.
Aa, anladım. Gel seni götüreyim.
Devam etmeliyim. Altınları unutmamalı, devamlı koşmalıyım. Koşmalıyım, koşmalıyım.
Senden burada ayrılmam gerekiyor küçük kardeş.
Evet, anlıyorum.
Kendine dikkat et küçük kardeş. Hoşça kal.
Eskişehir. Tam Vijaya'nın anlattığı gibi.
Pekala, sırada ne var acaba? Ha.
Kıpırdama. Sana zarar vermeyeceğim.
Ha.
İşte oldu.
Teşekkür ederim küçük dostum. Ormanın bu kadar içlerinde ne işin var söyler misin lütfen?
Altın antilopu arıyorum.
Hadi sırtıma bin. Evet, işte oldu. Seni ona götüreceğim.
Kalbim, ciğerlerim, ayaklarım, sırtım.
Ah, işte dağ. Vijaya orada.
Parmağımı kıpırdatacak halim kalmadı. Ay.
Burada senden ayrılıyorum. Artık yola yalnız devam etmen gerekiyor.
Bu yaptığını asla unutmayacağım.
İyi şanslar küçük dostum.
Yeşil bambular. <laughs> Altı küçük ayı yavrusu. <laughs> Çok şirinler. Bir erik ağacı.
Durun. Ona zarar vermeyin.
Vijaya, sonunda.
Buraya kadar neden geldin?
Maraca yarın sabah güneş doğmadan ona 10 altın para götürmezsem kafamı keseceğini söyledi. Çok korktum.
Bunları al.
Hah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sana yardım edebildiğime sevindim. Şimdi şuradaki bambuyu al. Ve ondan bir çubuk yap. Bir gün bana ihtiyacın olursa çubuğa 3 kere üfle. Hemen gelirim.
3 kere mi? Mükemmel.
Bunları Maraca'ya götürmeliyim.
Oraya asla vaktinde yetişemezsin. Hadi sırtıma bin, seni kendim götüreceğim.
Sayal nerede? Nasıl olur da hala dönmez? Daha dönmedi mi?
Dönmedi.
Dönmedi mi?
Dönmedi.
Ah işte geldi.
İşte geldi.
Oho.
Majesteleri.
Demek sen.
O büyük Maraca, benden istediğin şeyi getirdim.
Ben bu 10 altın parayı sana kimin verdiğini biliyorum. Bana onun yerini söyle. Söyle, altın antilop nerede? Duyuyor musun?
Söyleyemem.
Altes, bırakın kafasını keseyim.
Bekle biraz. Evlat, beni iyi dinle. Bana onun yerini söylemen için sana 3 dakika veriyorum. Son kum tanesi düştüğünde onun yerini hala söylememiş olursan kellen uçacak.
Bunu sen istedin. Umarım anlamışsındır, değil mi? Hı?
Siz büyük birisiniz ama dostluktan ve sadakatten hiç anlamıyorsunuz.
Seni krallığıma bakan yaparım ya da benim oğlum olabilirsin. Ya da babam, hatta annem olursun. Arzu ettiğin her şeyi sana verebilirim. Sadece onun yerini söyle.
Söylemeyeceğim. Bunu size asla söylemeyeceğim.
Çok geç olmadan söyle.
Asla, asla söylemeyeceğim.
Asla söylemeyecek misin?
Asla.
Papi, kafasını kes.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Beklemeniz gerekiyor. Bekleyin, bekleyin.
Durun bakalım.
Çocukta sihirli bir çubuk var. Ona 3 kere üflerseniz Vijaya altın antilop ortaya çıkacak.
Hayır. Hayır. Onu bana geri verin. Bana geri verin dedim.
Hayır, onu bana ver. <laughs> Ah, bakın.
Beni mi çağırdın küçük dostum?
Hayır, kaç. Kaç, bu bir tuzak. Hayır.
Bekle. Eğer kaçarsan çocuğun kafasını kesmek zorunda kalacağım.
Hayır. Benden ne istiyorsun?
Altın istiyorum.
Eğer çocuğun gitmesine izin verirsen sana istediğin kadar altın veririm.
Çocuğu bırakın.
Vijaya.
Muhafızlar, yakalayın onu.
Muhafızlar, yakalayın onu.
Git küçük dostum, korkma, her şey yoluna girecek.
Seni bırakmayacağım.
Çocuğu hayvandan uzaklaştırın hemen.
Hayır, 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 hayır.
Ne kadar altın istiyorsunuz?
Hepsini istiyorum.
Peki ya hepsi size fazla gelirse?
<laughs> Zavallı aptal yaratık, beni güldürme. Ne kadar altın verirsen ver bana yetmez. <laughs>
Nasıl isterseniz ama unutmayın Raca. Eğer yeterince altınınız olduğunu düşünüp beni durdurursanız bütün altınlar kile dönüşecek. Tıpkı kırık çömlek parçaları gibi.
Altın! Altın!
Çekilin,
Altınlar!
Altın!
altınlar benim.
Altınlar!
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 Çekilin dedim.
Altın!
Altınlar!
Aa, altın, altın, altın!
Ah, altınlar!
Aa, aa, altınlar!
Altınlar!
Altınlar! Aa, biraz daha altın!
Altınlar!
Daha altın.
Biraz daha altın!
Altınlar! Ah!
Ha, altın, altın,
Toplamaya başlıyorum.
Ah, altınlar!
altın.
Evet,
Altınlar!
Ben sadece 5-6 tane alacağım.
altınlar.
Yani bilemedin 10,
Altınlar. <laughs> Altınlar
Altınlar!
belki 10 tane alırım, belki daha fazla.
geliyor. <laughs> Hepsi benim olacak. Bırak. Gerizekalı, hepsi benim.
Altın, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Altın, altın, uzaklaşın buradan.
Bırak.
Uzaklaşın.
Altınlar!
Altınlar benim. Bırakın. Bırakın altınlarımı. Altınlarıma dokunmayın.
Ya, bırak.
Aptal herifler.
Altın, altınlarım, altınlarım düştü.
Bırak dedim.
Ah, altın, altın.
Vijaya, buraya çabuk.
Hadi, hadi altın. Altın istiyorum. Ver, daha, daha, daha. Evet, evet işte altınlar. Altınlarım benim. Ah, ah, altınlar. Ah, evet. Ah, nefes alamıyorum, yeter. Ah, ah, olamaz. Altınlarım kile dönüşüyorlar. Olamaz.
Zavallı aptal. Bu killerle de çömlek yaparsın artık.
Çok fazla altına sahip olduğundan dolayı ölmekten korkmayan bir Maraca bulmaya gidiyorum ben.
Ah, altınlarım.
Hadi gel sevgili dostum, evimize gidelim.
Olur Vijaya.
Bir aptala hizmet edip onu terk etme hakkına sahibiz. Ama bizim gibi iki gerçek arkadaş arasındaki dostluk sonsuza kadar sürer.
Sezar'ı tek durduracak şey ateşin yakıcı sıcaklığıydı. Onu ancak ateş durdurabilirdi.
Aa, güzelim karşalımı kim yaktı?
Bir ceylanın öyküsünü anlatacağız. Aa, dinlemeye var mısınız? Ha?
Sabe, bakın arka ayağım yaralandı. Lütfen bana yardım edin. Bana yardım edin. Acımı dindirin. Oh, oh.
Anne!